Bosna'nın ikinci sabahından herkese selamlar. Sevgilimle ben <laughs> sabahın köründe uyanıp beşte uyandık, yola çıktık,
Mostar'a gidiyoruz. <laughs> Beş buçukta. <laughs>
Mostar'a gidiyoruz. Mostar'a gitmeniz için tek bir duraktan otobüse binmeniz gerekiyormuş. Tren ve otobüs var. Trenin e, nasıl diyeyim, manzarası daha güzel olacak dediler. O yüzden trenle gideceğiz. Tren de iki sefer düzenliyor günde. Bir sabah e, yedi on beşte, diğeri de altı buçukta, akşam altı buçukta. Biz şimdi sabahki sefere yetişmek için yola çıktık. Yürüyeceğiz diye düşünüyorduk ama durakta bir otobüse sordum. Böyle ben sizi indireceğim, üç dakika yürüyeceksiniz dedi. Öyle. Şimdi
Bayağı da yürüyoruz. <laughs>
üç dakika geçti ama hala ulaşamam. Olsun bir tanem. Erken geldik en azından. Bayağı yol geldik. Bu tarafını görmemiştik. Sırbistan...
Bak şu binanın oraya gelmişiz.
Sırbistan. Evet, yüksek bir bina var bak. Burada en e, ülkenin en uzun binasıymış. Ve bu taraf e, şehrin bu tarafı sanki daha modern, böyle A V M'lerin falan olduğu bölüm. Diğer taraf biraz daha eski tarih, eski mimari. Bura biraz daha gelişmiş bir yer. Kolum yoruldu. Varınca tekrardan görüşürüz. Mostar'dan herkese selamlar. Mostar'a geldik. Yaklaşık iki saat bir tren yolculuğu sürdü. Tren
Market var.
güzel manzara
Market var. <laughs> Benim market değil gibi koskocaman market.
şey. Biz manzarası güzel olur diye <laughs> trenle geldik ama asla hiçbir yer görünmüyor. Sadece ağaçlık. Son kısımlarda falan böyle bir iki yerde çok güzel değil de su kenarı birkaç yer vardı işte. Onun dışında herhangi hiçbir şey yok. Trenle.
Ama tren daha ucuz yani.
Hem aynen ucuzdu ve kısa da sürdü.
Çekilebilir de bir şey, o yüzden.
İki buçuk saat falan otobüs sürüyor dediler. Yaklaşık iki saat, hatta iki saatten bile az sürdü.
Bir tane iki saat sürdü. sekiz on, yedi on beşte bindik, sekiz on beş, dokuz on beşte indik.
dokuz on beşte indik. Buçukta kalktık sanırım.
Bir tane.
Öyle.
Ondan sonra bir ablayla tanışmıştık zaten bilet almadan önce. <laughs> Bilet de almadık zaten. Bize dediler ki gidin o şeyin trenin içinden alacaksınız falan dediler. Gittik trene bindik. Ne kimse geldi bilet sordu, ne şey yaptı.
Trenin içinde alı, alan oldu bu arada ama biz uyuyorduk.
Biz uyuyorduk. O yüzden yani o otuz otuz kilometre vereceğimiz bilete hiç para vermeden gelmiş olduk. Öyle. Sonra bir ablayla tanıştık. Abla bizi şehir merkezine kadar getirdi. Şimdi çantaları bırakacak bir yer bulacağız. Ondan sonra eee şeye, Belgrad'a, Sırbistan'a nasıl geçeceğimizi soracağız. Bir onu öğrenelim. Ondan sonra gezmeye başlayacağız. İşte akşama kadar gezeriz. Daha sonra da otobüse bineriz, gideriz.
Ya.
Türk bayrağına baksana. Hı.
Oy, yerim ben seni.
Nerede bir tane?
Elbiseler.
Geç bir tane.
Aa. Annemin istediği
Evet. Ha? İşte. <laughs> Ben de diyorum ne diyor?
Yürü yavaşladı. <laughs>
<coughs> Ne yaptık bugün?
Bugün ne yaptık?
Sabah.
Bugün mostar.
Sabah beş buçukta kalktık. Gittik. Normalde yürüyecektik şeye kadar. Tren terminaline, işte gara kadar. Ama Ceren'e dedim ki otobüse binelim. Ceren dedi o otobüs oradan geçmez. Adama sordum, adam dedi üç dakikaya indiriyorum sizi.
Yok.
Dedim tamam. Bindik. Ee, otobüs, şehir içi otobüslere ee, iki kilometre mi verdik? iki kişi.
Bir kırk verme ver.
bir kırk kilometre verdik.
Bir, bir kişi yani. Bir kişi bir kırk verme.
Hayır. Bir bilet aldık zaten. bir kırk kilometre verdik.
İki bilet aldık bir tane.
Hayır bir tane. Bir bilet aldık.
İki bilet aldık bir tane.
Sana bir bilet verdi.
Tamam, sana da bir bilet verdi.
Vermedi bana bilet.
Bir tane bana verdi ikisini de. Ben dedim hatıra diye sakladım, birini sana verdim, birini ben aldım.
Emin misin? Ha, doğru. Doğru.
<laughs> Ya.
Tamam arkadaşlar.
Yani bir kırk, bir kırk, iki seksen, iki seksen kilometre verdik. üç kilometre diyelim. otuz üç lira falan iki kişinin şehir içi bileti. Belki de bize, bize kazıkladılar.
Hı. Yok ya, sanmıyorum.
Sonra gittik, indik şeyde gara kadar yürüdük. Oraları çektim zaten, bırakacağım. Ee, ondan sonra gara girdik. Dedik nereden gidiyoruz falan fistan. <coughs> Sıraya girdik. Sırada beklettiler böyle. Ee,
O sırayı cidden beklemek.
he? Bayağı sıra bekledik. Bir önümüzde on kişi falan vardı. Herkes bilet aldı geçti, bilet aldı geçti, bilet aldı geçti. Bize dedi ki trenle mi gidiyorsunuz? Dedik he.
Herkes trende geçti.
Dedi o zaman tre-, herkese bilet verdi, bize vermedi. Dedi ki o zaman trenin içinden alacaksınız dedi. Trenin içinden bilet alacaksınız. Tamam dedik. Gittik oturduk, işte tren hangi yöne gidiyor falan filan baktık. Oturduk koltuğumuza. Sonra hareket etmeye başladı. Saat dokuz, iki seans varmış zaten. Sabah bir yedi bu-, yedi on beşte bir de akşam altı on beşte herhalde. <coughs> Sonra bindik otobüse, para vermedik. Trene para vermedik. Biz uyuyorduk herhalde. Ceren diyor biz u-, ben uyuyordum daha doğrusu. Ben uyurken gelmiş başkaları bilet almış.
Ben de uyuyordum. <chuckles>
Ama biz uyuyorduk. Biz para falan vermedik.
Ben de uyandım. Gözümü açtığımda şöyle biz oturuyoruz ya.
E, tam önümüzdeydi değil mi?
Bizden evet tam önümüzün önünde filan.
Ben bilerek uyanmadım.
Evet. <chuckles> Ben dedim ki ama ben baktım ama adam hiçbir de arkasına dön- dönüp bakmadı.
Ben bilerek uyanmadım ki şey yapmasınlar.
Biz uyandık mı uyanmadık mı diye.
Ondan sonra, e, ne kadardı? on beş on beş otuz kilometre yapıyordu.
Galiba sanırım on beşti.
Yani otuz kilometre, hayır, otuz kilometre gidiş dönüştü. on bir kilometre yazıyordu internette.
Galiba evet.
Şey, tek yön.
Olabilir bir de.
Ee, yani yaklaşık yirmi yirmi beş kilometrelik elli, e, ne kadar yapıyor?
Evet.
on iki buçuk, on iki buçuk euro para ödemeden seyahat ettik. iki saat sürdü zaten tren yolculuğu. Manzarası güzel falan demişlerdi ama ben pek beğenmedim.
Normal. Normal bir tren yolculuğu.
Çünkü sağ sol full ağaçtı böyle. Yani ağaç çalı gibi ağaçlardı. Öyle uzun çal-, şeyler falan değil. Normal ağaç. Kav-, ne diyorlar? Çam. Değil.
Biz uyuduğumuz için de görmemiş olabiliriz.
O da olabilir. Bir uyandığımda nehir falan akıyordu yanda, o kadardı.
Evet, o, o nehir bir o nehir bir de bayağı uzundu bu arada bir tane.
Bir o kadar orayı gördüm.
beş on dakika o nehir gözüküyor.
Ondan sonra indik. Bir tane abla bize yardımcı oldu. Bizi işte şehir merkezine nasıl gideceğiz, geleceğiz falan. Şehir merkezine çantalarımızla geldik.
Hayır. <chuckles>
Sonra bir daha geri döndük gara. Çünkü Sırbistan'a geçmek için bilet al-, aldık.
Tam da bu.
Sırbistan'a geçeceğiz bu akşam.
altmış yedi euro ödedik. altmış yedi euro.
altmış yedi euroya aldık Sırbistan'ı.
Bir buçuk.
Sonra ama keşke almasaydık. Çünkü şeye bakmadık.
Evet.
Şu şunlardan kesin gelince alın, inceleyin, daha sonra yol kararı verin.
Başka yere keşke.
Çünkü biz bu, bunu aldık, bakmadık mesela. Tuzla'yı sonradan gördük. <coughs> Şöyle göstereyim. Tuzla'da böyle yüzülecek çok güzel yerler falan varmış herhalde. Plajları, insanlar çok kalabalık görünüyor. Yazıları falan. Tuzla'da Bosna, e, Saraybosna'nın üstünde. Bu Tuzla en üstte, sonra Saraybosna, e, aşağıda Mostar var. Biz aşağıya geldik. O yüzden geri ya dönerdik, belki de daha önceden giderdik falan ama şey yapmadık işte, bakmadığımız için. Onun, onun dışında işte burada Mostar'da gezeceğiz. Gezdik daha doğrusu biraz ama çok aşırı sıcak. Ben e, sağanak yağış gösteriyor hava durumunda ama geldik, hava otuz derece <laughs> falan çıktı.
Ama acaba cidden kötü.
Ceren'in başına bayağı güneş geçti, yandı. Baksana te, ben bembeyaz kız karardı.
Ten rengim Harbi bu arada ten rengimiz aynı artık.
<laughs> Kürtlere, Kürtlere benzemeye başladı.
Artık ten rengimiz aynı.
Hı.
Artık ten rengimiz aynı.
Hı.
Hı.
Şimdi
Ay aşırı kalabalık.
bayağı ama gerçekten güzel bir yer. Buralara, buraya gelin.
Evet, burası tam yazlık gelince.
Buraya yazın böyle gelip suya girilecek, gezilecek yer çok güzel. Sokakları dar ama böyle çok güzel bence. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Hatta şu an köprü
Taş, hani insanlar şey der ya, işte tam şuraya benzerler, işte Bodrum'un şurası bilmem Antalya'nın şurası, o kadar gitmedim bilmiyorum ki bir yere tam benzetemiyorum. Yazlık bir yer.
bura mı?
Hı, böyle taşlı Ne bileyim nasıl?
Antalya'ya benzemiyor bir tane. Daha küçük bir yer olabilir.
Evet, küçük.
Hı. Ben size köprüyü göstereyim. Kalabalığa baksanıza. Aşırı kalabalık ve biraz da kaygan orası. Dikkatli yürümeleri falan lazım. Şöyle etraf. Şöyle. Manzara, oturduğumuz yerin manzarası gayet güzel.
Evet, fiyatlar da güzel ama olsun. Yani
Dün mesela Türk kahvesini biz iki K M'ye içmiştik galiba. Burada dört K M.
dün evet. Dün bir yere gittik. Saraybosna'da akşam. Çay, çay içtik işte.
Ama orada değil.
Ha?
Oradan bahsetmedim ama.
Nereden bahsediyorsun?
Kahve içtiğimiz yerden bahsettim.
Kahveyi biz ikiye mi içtik?
Evet. İki içmedik.
Şey de ne kadardı? Dün akşamki yerde.
Orada bakmadım. Bir buçuk ama çay. Yok, çay ikiydi.
Çay mı ikiydi?
Çay ikiydi. Biz bugün çayı bir buçuğa içtik.
Çayı bir... Çay alabiliyorsanız yanınıza şey alın.
Çay
Çay alın. Yanınıza sallama çay alın.
Bir tane. Bir tane. Dışarıda nasıl insanlar zorlama çay içiyor?
Bir tanem ama hoş değil tadı.
Ama ama yine güzel.
Gerçekten güzel değil. Hint çayı yazıyor üstünde. Hint çayı.
Ama Türk çayı satan yerler de var işte.
Türk çayı satan ama Müslüman böyle Türk olan kişiler satıyor.
Dün o, o çay da güzel. Evet.
Her yerde yok yani.
Evet.
Şu an oturduğumuz yerde falan yok. Bak menü var mesela önümüzde.
Çay yazıyordur ama bizim Türk çay değil.
Menüden bahsedelim bir tane. Bak mesela kola, Fanta, işte Sprite falan dört K M diyor. dört K M de yaklaşık kırk dört kırk beş lira yapıyor. Ondan sonra alkollü içecek, alkollü içecekler mesela, eee, dört K M, beş K M'ye var, altı K M'ye var. Her biri işte kırk dört, elli beş, altmış altı lira olarak değişiyor. on bir lira bir K M. bir K M on bir T L. Yani bura biraz Türkiye'ye göre nasıl diyeyim? Pahalı mı? Bir tık pahalı.
Hı hı.
Bura ya bizim paramız değersiz olduğu için burada aşırı pahalı.
Bizim para birimimize göre pahalı.
Hmm, öyle.
Hmm.
Başka bir tanem anlatmak istediğim. Benim hatırlamadığım. Bak şu an hava aşırı güzel oldu.
Abim neden arkadan geçti?
Serinledi. Tamam geçsin. Abim bizden.
Hı. Hı. İnternet olabilir var.
Var mı internet?
Hı hı. Sen biz Netflix'e yeni indirdik mi Netflix?
İndi indi.
Hepsini değil mi?
Hepsi indi.
Oha.
Evet. Film indirdik. Yol on iki, on üç, on dört, on beş kaç saat sürecek bilmiyoruz ama en az on iki diye tahmin ediyorum. Yolda dizi falan izleriz.
Hı.
Güzel olur.
Öyle.
Yoruldum.
Gezmeye devam edince görüşürüz.
Çekmeyeceğiz. <laughs> Gezmeye devam ediyoruz.
Biz video çekemiyoruz gezerken, evet. Gezerken çekiyoruz böyle kısa kısa kesitler falan oluyor. Çünkü aşırı kalabalık ve çok ses olduğundan konuşamıyorum. Biraz da çekiniyorum açıkçası.
Yalan olmasın.
He? Yalan yok, çekiniyorum.
Yalan olmasın.
Çünkü Türkçe anlayanlar var.
Herkes anlıyor.
Türkçe anlıyorlar. Türkçe bilen çoğu kişi var. Sabah mesela bizi getiren abla tıp okuyormuş ama Türkçe biliyor.
Türkçe biliyorlarmış. Küçükken burada şeylere gidiyorlarmış. İşte öğrenmek için. Kurslara gidiyorlarmış. Öğreniyorlar.
Zaten
Bizim orada hiç, bizim orada mesela okulda o kadar İngilizce öğretiyorlar. Hala İngilizce konuşamıyor.
bir tane bizim orada İngilizceyi zorunlu eğitim olarak verdikleri için.
Hmm. Mesela orada isteyenler küçüğünden beri gidiyorsa yani öyledir.
Evet, isteyenler öğreniyor. Diğer, diğer abla mesela Türk Dili Edebiyatı ok-
Evet.
Boşnak ama Türk Dili Edebiyatı okumuş.
Türk Dili ve Edebiyatı.
O Türkçesi de iyiydi yani.
Bizim İngiliz dili ve edebiyatı okuyanlar
Konuştu. Ama az ki burada çok rahat anlaşırsınız. En kötü bir tık bile İngilizce, <laughs> bizim kadar İngilizce biliyorsanız çok rahat anlaşırsınız.
ki biz bilmiyoruz.
Bizim ki biz İngilizce bilmiyoruz.
<laughs>
Evet. Bir tane o tarafta oturmaktansa bu tarafta oturmak daha güzel.
Doğru.
Manzarasını görmüyorum buranın ama orada daha güzel görünüyor.
O tarafta oturmak mı?
Hayır.
Bu tarafta oturmak daha bence de.
Bu tarafta oturup o tarafı izlemek daha güzel. Bakın.
Burada tam şeyi de görüyorum. Gerçi orada da görüyorum.
Poz ver bir tane. Ceren'in burnuyla derdimiz var. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bu ceket duruyor. Ee,
Mesela şu an kameram aşırı aydınlık çekiyor güzel.
Gece modu var ya bir tane. Bir de soğuk olunca çekiyor ama sıcak.
Çekebiliyor.
iPhone hemen ısınıyor.
Şu camda kirli olmasa çok biraz ya.
Pili.
Bir o yana bir bu yana işte buraya.